Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Tank Rumble oyunundaki hesabıma geçtik. Şu anda Clash of Clans ve Hayda hesabından sonra Super Tank Rumble'daki bir hesabımı daha önce Duran Gamer'da gösterdiğimi düşünüyorum. Ama bir de burada gösterelim. Evet arkadaşlar, plan yapmıştım. Bir de onları fark etmediyseniz size göstereyim. İlki bu Kusandino, ikincisi saçak dahisi, üçüncüsü düz tır atıcı, dördüncüsü de SMG desteği olarak göstermiştim. Evet, şu an bir klandayız. Rastgele bir klana katıldım arkadaşlar. Kendim klan oluşturmadım şu anda. Fazla para. Arkadaşlar şimdi bir sandık alanımız boşmuş. Hemen bir saldırı yapıp sandık kazanalım. Ne çıkacak merak ediyoruz. Evet, yine Kusandino en güçlü tankı deniyoruz. Yalnız bayağı güçlü bunlar ha. Bir sürü madalya kazanan kişi çıkıyor. Olduğum yerde kalıyorum, biraz ilerleyelim ya. Hadi vur vur bakalım, vur vur. Sonsuz vuruş. Evet arkadaşlar, güzel güzel maçtı. Bakır tedarik kutusu kazandık. Evet, hemen açalım. Kampanya oynamışız. Şu anda açık olan bir kampanya yok. Yükseltmelerimiz bayağı birikmiş ama günlük ödülden XP katlayıcı gelene kadar bu yükseltmeleri saklıyorum arkadaşlar. Şu anda kullandığım, evet, Shift Top'u daha yükseltemedik. 80.000 altın istiyor 14. seviye olmak için. Başka bir zırh mesela 11. seviye yapmışız. Bir 12 yapalım bakalım. Araştırma belgesi üretiyoruz. Bakalım iskelet. İskelette yükselecek olan X4 iskelet şu an üretemiyoruz. Başka bir üretiliyor. Evet, özelde de kuvvetli patlayıcımız 9 seviye kullandığımız. Yakıt, ufak yakıt kullanıyoruz. O da 10 seviyeymiş. Motor, evet. Burada seviye olmayan tank ve süper montaj var. Ben süper montajı kullanıyorum arkadaşlar. Tank değil. Sonsuza kadar dönen, daire olarak dairesel bir şekilde dönen süper montaj en iyisi. Bir de motor kullanıyorum. Gerisi değil. Teker olarak 2x5 diş, 2x5 diş kullanıyorum. Bir de küçük teker kullanıyorum. En küçük tekeri kullanıyorum. Sadece ikisini kullanıyorum. Başka kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.